Herkese merhabalar. Pazar günü videosuyla karşınızdayım. Pazar günü yine oldukça güzel maçlar var, oldukça güzel karşılaşmalar var. Sizler için dört maç seçtim. dört maçı sizlere sunmak istiyorum ve son karar tabii ki siz değerli üyelerimizin. Kasımpaşa Galatasaray maçı var. Galatasaray'ın savunma hattındaki problemlerden zaten gerek e, buradaki videolarımızda, gerek editör yorumlarında, gerekse Galatasaray T V ve Radyo Spor'daki programlarımızda sık sık dile getirdim sezon başından bu yana. Kasımpaşa yükselişe geçmişti ama tekrardan bir e, düşüş var. Fakat ben e, bu mücadelede gol bulacaklarını tahmin ediyorum ve bu yüzden de iki buçuk gol üstü bir elli beş kuponlarda bence yer bulabilir. dört yüz altmış üç Nice Toulouse maçına Nice galibiyeti bekliyorum. Oranı bir seksen beş ki Nice hafta içi e, Guingamp deplasmanında kazanmayı başardı. bir seksen beş oldukça yüksek bir oran ki e, bu oranda değişiklik de olabilir. E, yine de ben Nice galibiyetini değerli olduğunu düşünüyorum. Çok fazla düşeceğini zannetmiyorum. Nice galibiyeti kuponlarda yer bulabilir. yüz otuz üç Sassuolo Empoli. Sassuolo uzun süredir kazanamıyor ama hep zorlu maçlar oynadı ve zorlu deplasmanlara çıktılar. En son Napoli deplasmanında bir sıfırdan bir bir evlerine bir puana döndüler ki artık kazanma zamanları geldiğini düşünüyorum. Empoli'de deplasmanda çok vasat bir takım. O yüzden bir altmıştan Sassuolo galibiyeti kuponlarda yer bulabilir. Ve yüz kırk üç Valencia Malaga maçında da ben yine bir altmıştan Valencia galibiyeti bekliyorum ve Malaga'nın savunma, orta saha, hücum hattında önemli eksikler olduğunu hatırlatalım. Valencia artık e, bence kazanacaktır. bir altmışlık bir oran var. Prandelli yönetiminde kötü bir performans sergiliyorlar. Prandelli yönetiminde zaten beklediğim gibi kazanamıyorlar ama bu kez rakip e, uygun, bu kez rakip dişlerine göre iç sahada kazanacaklarına verilmiş oran bir altmış değerli olduğunu düşünüyorum. Kuponlarda yer bulabilir. Toparlamak gerekirse Kasımpaşa Galatasaray iki buçuk gol üstü, Nice Toulouse Nice galibiyeti, Sassuolo Empoli Sassuolo galibiyeti ve Valencia Malaga maçında da Valencia galibiyeti kuponlarda yer bulabilir. Daha fazlası için tabii ki editör yorumlarında tüm arkadaşlarımızın kupon ve yorumlarını görebilirsiniz. Umarım kazanan bir haftayı geride bırakırız. Herkese kuponlarında bol şans diyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.